Merhaba. <clears throat> Evet, bugün izin günüm ve izin günüm olmasına rağmen zor bir gün geçirdim. Çünkü yapmam gereken işler vardı. Bütün öğleden sonra o işlerle geçti. <laughs> Varvarası bir evrak teslim edecektim. Evrak teslim edecektik işte. Evet. Bu arada evde durum pek iyi değil. Bizim Nesi yürüyemiyor artık. Zorlamadım bunu. Ama yaşatabildiğim kadar yaşatmaya çalışacağım. Ve günde üç ünite, üç şırınga, denk gelirse dört şırınga balık yağı veriyorum. Bunun dışında verdiğim şey ne derler? Rondodan geçirdiğim şeylerle de karnını tok tutmaya çalışıyorum. Evet. Burnu buraya gelmiş. Ortalığı iyice kirlettiler ya. Çok, çok ama çok kötü oldular. Ee, Cesur'la başımız belada. Cesur ciddi biçimde hasta. Ağzına lokma koymuyor. Ona da balık yağı içirmeye çalışıyorum. Sabah beni paramparça etti. Isırdı, tırmaladı. Bir şırınga balık yağını zor bela şey yaptım. Az önce ben eve girdiğimde Cesur hemen mutfağa, dolapların altına kaçtı. Biraz bekleyeceğim. Çıksın bir ortalığı. O acıktı, acıktım demeyecek ama ne oldu? Özledin mi? Anam Yonsengam. Yonsenga ortalıkta yoktu. Yonsenga döndü. Şimdi bizim Akalın ve Miyamoto dışarıda. Başka dışarıda hangi kedimiz var? Elbette Koko. Ee, Keleş geldi bir ara. Karnını doyururum diye heveslendim ama ev, evde şöyle bir tur attı. Sonra ben gideceğim moduna girdi. Israr etmedim. Karnı tok olsa mutlaka mutlaka sağ solu koklardı. Ay, dışarıda bir yerlerde karnını doyuruyor. Öyle olmasa zayıflardı. İşte zayıflamış gibi görünmüyor. Evet. Yoshi kızana girdi ama <laughs> kimse onu ciddiye almıyor.
Bu bebişimiz hasta. Aksırıp tıksırıyor. Diğer kedilere de ara ara şey veriyorum, balık yağı veriyorum. Ee, özellikle Garibe desteklememiz gerekiyor. Zorlanıyoruz. Garibe bir şeyler vermekte zorlanıyorum. Hmm. Pamuk Prenses akşamları gidiyor pencere önüne. Karnını doyuruyorum. O yönden içim rahat ama evin içinde söylediğim gibi Nesrin'in durumu, Garib'in durumu, şeyin durumu, bizim Cesur'un durumu yüreğimi parçalıyor. Oy, epey bir yorgunum. Biraz uzanacağım, dinleneceğim. Oh. Kıytırık, kıytırık bir iş için bütün öğleden sonra harcadım. Ay. Biraz dinleneyim, Nesi'ye bir şeyler hazırlayacağım. Aslında ciğer, patates, biraz yağ, yoğurt, yumurta, elime geçirdiğim e, portakal, elime geçirdiğim ne varsa rondodan geçirdim. Hem karnını doyursun hem şey yapsın diye. Besleyeyim onu diye. Ama hiçbiri elbette şey kadar, balık yağı kadar onun için besleyici değil. Her neyse onu birazdan bir, bir daha şey yaparız, besleriz. Oh, bu, bu kerata şey hapşırıp tıksıran. Oh. Balık yağı ver, verdim vereli Garip iyi. Günde bir, bir, bir şırınga balık yağı veriyorum. Garip bayağı bir toparlamaya başladı. Balık yağının tek dezavantajı pahalı olması. Onun dışında bir sıkıntımız yok. Şimdi bir ara vereyim. Biraz dinlenmek istiyorum. Kendimi toparlayabilirsem devam ederiz. Toparlayamazsak yarın devam ederiz. Evet, şimdi bir ara verelim bakalım. Evet. <laughs> Yoshi, ne kadar yakışıklısın lan.
Neyse. Anam bıyıklarını oynatıyorsun. Anam benim, güzel oğlum benim. Tatlış oğlum benim. Epey bir işimiz var. Nesi yeniden ayağa nasıl kaldırırız bilmiyorum ama güçlenmesi lazım. Ee, şu sıra biraz hareketsiz olması aslında çok da işime gelmiyor değil. Çünkü ee, yataktan ineceğim derken kafasını sağa sola vuruyor. Bir süre dinlenmesi daha iyi olabilir. Gücünü toplayıncaya kadar. Hoşlandığım bir şey değil elbette ama belki de iyileşme sürecinin bir parçası olacak. Bu arada bizim e, Lady'de problem başladı. Muhtemelen Lady'de de benzeri bir nörolojik F I P başlangıcı var. Biraz gözlemem gerekiyor. Yürürken savsaklıyor, atlayıp zıplayamıyor. Ee, sorunlar yaşamaya başladık ama şimdilik kilolu. Kilolu olduğu için şu sıra çok şey umutsuz değilim. Çok umutsuz değilim. Bizimkiler dışarı çıkacağız modundalar. Salarsam bir daha geri alabilir miyim emin değilim. Miyamoto ile Akalın dönmedi hala. Hava kararmak üzere. Hava karardığında şey yapacağız. Hı? Bizim mama yemeyenlerden biri de burada. Ah. Harbi harbi işimiz var. Harbi harbi işimiz var. Ortada kirletmeleri falan bir yere kadar. Bir de bir de şey yapıyorlar. Şu e, bizimkine bakalım bir şey yedirebilecek miyiz? Mercan. Kızım. Gel tatlım. Gel tatlım. Gel bakayım benim. Gel benim Mercan. Tamam, yok bir şey, yok bir şey. Yok bir şey. İyi, sen kilolusun da. Bayağı ağır görünüyorsun. Pek bir şey yemiyorsun sen ama. Tamam, tamam, tamam. İşe bak. Yararına bir iş yapmaya kalkınca hemen tepki gösteriyor. Neyse, gitti orada bir şey yiyecek bir şeyler oldu. Oh, sen bir gel bakayım. Gel. Ah, şey gelmiş. Ah. Hadi bakalım.
Ah. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel kızım. Güzel kızım gel. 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 Gel hadi gel. Gel güzel kızım benim. Acıkmadın mı sen? Oo. Akalın. Akalın kızım. <laughs> Nasıl kaçarım diyor, onun hesabını yapıyor. Bana elini uzatırsa nasıl kaçarım diye onun hesabını yapıyor. Evet. Neyse. Yapacak bir şey yok. Öyle. Evet. Gidecek misin? Gel. Gel seni yollayayım gel. Tamam gel yollayayım seni. Tamam tamam tamam. Tamam mır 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 mır. Mır. Bütün mutluluğun o. <laughs> Oh, pek bir şey de yemedi. Evet, evet oğlum, evet. Evet. Bugün temizlik yapmayı düşünüyordum. Biraz erken yatacağım. Sabah erken kalkarım. Kalktığımda da temizliği yaparım. Bu yorgunluğu atmadan hiçbir şey yapabilecek durumda değilim. O kesin. Ne oldu? Ha? Evet. Evet. Evet, bugünlük burada bırakayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Burnu <laughs> yalanıyor. Bir, bir parça bir şey yedi. Bu arada. Evet. Bugün bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.